Paladyum Borsa kanalından hepinize merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir halka arzımız var. Kuzu Grup Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bununla ilgili tüm bilgileri biraz sonra sizlerle paylaşacağım. Anlatmaya geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve beğenerek lütfen desteklerinizi esirgemeyin sevgili arkadaşlar. Aşağıda özel grubuma gelmek için Paladyum üyelik satın aldıktan sonra benimle telefonla iletişime geçip gruba dahil olabilirsiniz sevgili dostlar. Kuzu Grup Gayrimenkul ne zaman halka arz oluyor? yirmi bir Ağustos'ta başlıyor sevgili dostlar. Pazartesi günü bu hafta Salı, çarşamba günü talep topluyor. Sabah dokuz ila akşam yedi arasında taleplerinizi girebilirsiniz. Ya Sadık Hocam biz ne kadar para yatıralım? Sevgili dostlar bu halka arz için yedi yüz T L yeter ve artar sevgili dostlar. Peki katılım endeksine uygun mu? Katılım endeksine uygun değil arkadaşlar. Ne demek, helal mi değil mi meselesi var burada. Helal değil anlamı taşıyor bu katılım endeksine uygun olmaması. Ne için? Büyük ihtimal bu kredi faizlerinden dolayıdır. Biraz sonra o bölüme de geleceğiz. Sıcak para lazım arkadaşlar bu halka arza girebilmek için. Yani T bir ve T iki bakiye kullanılamıyor maalesef. E, hissenizi de şimdiye kadar satmışsanız iyi, çarşamba günü falan girebilirsiniz. Satmadıysanız mecbur sıcak para, yani hazır parayı borsa hesabınıza aktarıp o borsadaki parayla halka arza katılmanız lazım. Bunu normal e, halka arz bölümünden gireceksiniz. Hisse alır gibi değil. Normal halka arz bölümünden girip alabilirsiniz. Şimdi bu halka arz gelirinin yüzde altmış beş yüzde yetmiş beşini borçlarında kullanacak. Şirketin çok fazla borcu yok. Bu kredi borcu büyük ihtimal birazcık sıkıştırmış. Bundan dolayı da halka arz olmuş olabilir. Çünkü bir gelir kaynağı, gelir kaynağı doğrudan olarak. Bunu da bir, bir kısım öderse bu şirketin biraz daha rahatlayacağını konuşabiliriz. Bu şirketin ekstra bir özelliği sevgili dostlar. Hani yatırım, gayrimenkul yatırımı ya. E, ekstradan bu şirket e, su atıklarını dönüştürebiliyor sevgili arkadaşlar. kırk yedi kırk sekiz tane böyle bir tesisi var. E, arıtma şeklinde. Bu da önemli bir husus. Sularla alakalı bir problem olduğunda en azından Kuzu Grup Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı akla gelebilir. Yani sadece gayrimenkulle ilgili, gayrimenkulle ilgilenmiyorlar sevgili dostlar. altmış yedi altmış sekiz tane de petrol istasyonları var Türkiye çapında sevgili dostlar. Hani orta uzun vade tutulur mu? Bana göre tutulabilir sevgili dostlar. Bu özellikle borcunu da, kredi borcunu da, büyük kredi borcu çok sıkıştırmış bunları. Halk, Halk Bankası'ndan bir kredi borçları var. E, bunu da ötelemişler. Halka arz gelirinin bir kısmıyla da bu borcu kapatıp yoluna devam edecekler sevgili dostlar. Orta uzun vadede tutacağım, bilginiz olmuş olsun. Anlatmadığım herhangi bir şey kalmadığını düşünüyorum. Kısa bir şekilde durum bundan ibaret. Bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.